Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle sen gördüğünüz gibi Wikipedia açtım. Wikipedia mi okuyamıyor. Wikipedia açtım. Wikipedia logosunun ne anlama geldiğini söyleyeceğim. Sen gördüğünüz gibi Wikipedia'nın logosu tam karşısında. Şurada Bing var. Açıl. Bing. İşte Google var. Herkesin bildiği. Ve Yandex var. Ama Yandex'i ben pek kullanmıyorum. Wikipedia'yı kullanmıyorum. Google benim tercihim. Hadi açıl. Açıl. Tamam. Açıldı. Burada Wikipedia'nın logosu var. Wikipedia'nın logosunu anlamını öğrenince çok şaşıracaksınız. Bunda yapbozlarla dünya yapmaya çalışıyoruz ama yarım bıraktılar. İşte bunun anlamı unuttum. Bir dakika. Unuttum bir dakika. Şimdi aklıma geldi. Hiçbir şeyi bulamayacak ve hiçbir şeyi öğrenemeyeceksiniz anlamında. Burada Wikipedia var. Bir de İngilizce. Yani. Ben buradan okuyabildiğim kadarını okuyorum. Wikipedia. Wikipedia. Wikipedia ya da Wikipedia V K I P D A is a free online Anglip galiba. Pek fazla İngilizce öğrenmediğim için. Tint aims to allow Anyo to edit artist 3. Ana ne oldu? Nerede kaldım ben? Nerede kaldım ben? Nerede kaldım bile belli değil. Çıldıracağım. Neyse. Talk. Buna hiç bakmadım. Talk. Talk kötü. Talk şeydi. Neyse şuradan arayalım. Yazamadım. Tabii ki buradan bakmayacağız.
Tabii ki ben buradan bakmayacağım. Google'da bakacağım. Yani en iyisi benim için şu an Google. Talk. Girdik. Sana ayarlamaya çalışıyorum, olmadı.
Talk, talk.
Talk. Talk. Hadi.
Konuş.
Neyse. Biz işimiz olan şeye bakalım. Wikipedia. Yani okuyamıyorum. Bu arada diğer videoda şey çekeceğiz. Did you mean in English Türkiye çeviri? Böyle okuyor yani. Bu kadar salak bir internet sitesi. Yok. İngiliz. Hayır. Türkiye çeviri. İngiliz Türkiye çeviri ne alaka ya? Daha demin annemin telefonu çaldı ve videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ama neyse, bu kadar kötü bir internet. Bu kadar salak bir internet. İngiliz Türkiye çeviri ya. Aman İngiliz Türkiye çeviri. Bunun yüzünden de şaşırdım ya. Baksana abi ne algılıyor. Gördüğünüz gibi ben oraya İngiliz aman İngilizce Türkçe çeviri yazdım. Burada İngiliz Türkiye çeviri yap anlıyor. Neyse tıklayalım bakalım hadi. Ne çıktı? Hiçbir şey. Tamam. Sözcüğümü yazıyorum. Yazam. Hadi Arda Turan'a bakalım. Çok mal diyor. Arda Turan. Ya bir şey anlamıyorum ki ya, yardım edin. Okuyan okusun. Oh.
Bu arada bunun kullandığım şey linkini verebilirsem veremem galiba. Vermem, aynen veremem çünkü link yazmayı daha bilmiyorum. Link yazmayı bilmeyen değersiz bir kanalız. Niye böyle dediysem artık. Neyse. Bu böyle bir yani bu arada kulaklarım üşüdü ya. Yanıyor da sabah. Tabii. Neyse kapat kapat ya. Kapat kapat, çıldırdım çıldırdım çıldırdım. İyice kapat ya. Sonra da ben bir demeyeceğim. Hesaplarımı çağırayım ablam bitir. Dur. Bir dakika ama şimdi. Neyse o zaman. Bir şeylerle ilgilenmeye çalışıyorum da. Onun videosu da zamanı değil şimdi. Kapat ya. Neyse. İlk önce hepsi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir anda çıldırdım yani ben ne oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Goodbye. Pardon. Goodbye. Goodbye ne demek oldu? Bye yani. Yani bye bye. Öyle diyebilirim. Yani. Neyse. Goodbye.